Kendi evinde Sarıyer Spor Kulübü ile karşılaşan Yılport Samsunspor sahadan bir birlik eşitlikle ayrıldı. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Sarıyer Spor Kulübü Teknik Direktörü Serdar Bozkurt, ''kendi hatamızdan kaynaklı gol yedik. Ancak daha sonra Yılport Samsunspor'un skora güvenmesiyle birlikte beraberliği yakaladık.
Ama cevap veremedik.
İkinci yarı daha cesaretliydik'' dedi.
E, İkinci yarı daha cesaretliydik, daha özgüvenliydik. E, e, tabii ne olursa olsun Samsunspor takımı e, skorun verdiği avantajla geri yaslandı. Biz de bütün oyunun kontrolünü elimize aldık. E, yani girdiğimiz pozisyonlar var. E, son dakikada gelmesi de bizi mutlu etti. Bakıldığında iki takıma da yaramadı skor. İki takım da e, şampiyonluğu e, büyük ihtimal kaybetti diyebiliriz.
Yılport Samsunspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir ise önemli açıklamalarda bulundu.
Ee, Valla söyleyecek bir şey yok. Ee, seksen sekizinci dakikada yediğimiz talihsiz bir gol. Maç boyunca verdiğimiz bir tane direkten dönen pozisyonumuz vardı. Onun haricinde pozisyon da vermedik. Ee, oyun olarak iyi de oynadık. İyi oynadığımızı düşünüyoruz. Ee, galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyoruz ama alamadık. Verilmeyen pozisyonlar, tartışmalı pozisyonlar geldiğimizden beri yaşıyoruz bunu. Daha bir tane bizim ekstra lehimize verilmiş bir karar olmadı. on birinci hafta itibariyle bizim geldiğimizden beri. Bugün de oyunun kopma noktası penaltı pozisyonuydu. Ee, vermedi. Sağlık olsun. Ben yine hakemler hakkında konuşmayacağım. Ee, yine hakemleri mazeret olarak sunmayacağım ama üzüldük. Ee, son dakikalarda talihsiz bir gol yedik. Ee, yarışın içinde halen ortağız ama birazcık daha uzaklaştık dolayısıyla. Ee, kalan dört tane maçımızı en iyi şekilde hazırlanıp bitireceğiz. Ondan sonra çıkan tabloyu hep beraber göreceğiz.
İnancımız şu anda ne durumda?
Bizim inancımız e, bitmiş değil çünkü hiçbir şey bitmiyor. Lig bittiğinde de bitmiyor. Dolayısıyla şu anda üzüntülü olduğumuz tek taraf e, bu muhteşem taraftarımıza istediklerinizi, istediklerini veremememiz. Bu bizi takım olarak da oyuncularımı da bizleri de üzen şu anda bu. E, ama daha hiçbir şey bitmiş değil.